Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir tane e, küçük menekşemiz var. Şöyle açmaya çalışıyor. Bakın daha çiçekleri çok küçük ve bunun e, toprağını yenilemem gerekiyor. Bu saksıdan alıp bu saksısından başka saksıya onu e, dikeceğim. Onu nasıl yapıldığını şimdi sizlerle paylaşayım. E, bu menekşemizin, ektiğimiz menekşe, menekşelerin her yıl topraklarının değiştirmesi gerekiyor. Ayrı zamanda menekşelerimizi e, uzun süre aynı toprakta tutarsak e, o toprakta başlıyorlar ve böceklenmeye, sararmaya ve kurumaya, tamamen güzel açmıyorlar bu sefer, küçük duruyorlar, gelişmiyor. E, ben de şimdi bu bir yıldan beri bunda menekşem, şimdi onun saksısını değiştireceğim ve toprağını da değiştireceğim. Başka saksıya alacağım onu. Şöyle onu ilk önce kenara alalım. Böyle bir tane daha büyük bir e, saksım var. Şimdi e, evin önünde organik gübre yetiştirdim meyvelerden. Meyve kabuklarından tamamen organik, tamamen doğal o gübreler, onu e, doldurup menekşemi bu saksıya yeni dikeceğim. Şimdi buradaki toprağımızı ona dolduralım. Tamamen bakın bu meyve e, yapraklarından olan, işte evde yetiştirdiğim, yediğimiz sebze kabuklarından elde ettiğim organik gübre. E, bununla ben her yıl çiçeklerimi yeniliyorum. Daha çiçeklerim yenilenecek, tek tek değiştireceğim topraklarını. Bismillah sizlerle paylaşacağım. Şu an bu saksıya doldurup, çok güzel toprak. Bundan ayrı zamanda kendi organik toprağımla ektiğim için gerçek çiçeklerimde öyle herhangi böceklenme, herhangi bir sararma, herhangi bir şey olmuyor bakımını güzel yaparsan. Şimdi toprağını değiştireceğiz ve o saksıdan onu bu saksıya alacağım ve daha geniş böyle bir saksı. Kendi doğal gübremden elde ettiğim için çiçeklerimde sıkıntı yaşamıyorum. Öyle böceklenme, herhangi bir şey bu topraktan hiçbir zaman yaşamadım. Sürekli her şeyimi organik toprakla ektiğim için bir şey olmaz. Ee, bir sıkıntı da yaşamadım şu ana kadar. Şimdi alalım onu yavaşça açık. Diğer saksıdan onu çıkarayım ve toprağını.
Evet, bakın göklerine şu an. Kendi toprağından onu ayıklayayım. Bakın eski toprağında da herhangi bir böcek, herhangi bir soğulcan yok. Genellikle soğulcan olur çiçeklerde. Bakın hiçbirisi yok. Evet. Bu toprağından aldık. Şimdi bu açtığımı gene sizlerle paylaşacağım bu menekşemi. Bismillah. Çiçeklerin topraklarını her sene e, her sene geldiğinde menekşelerin topraklarını mutlaka ve mutlaka değiştirelim. Kendi toprağından onları yaz gelip de yenilemeden büyütmeyelim. Bu açtığımı böyle güzelce ne menekşemi açtığımı sizlerle yine paylaşacağım. Bakın diğer toprağı da size göstereyim. Onda da herhangi bir soğulcan, herhangi bir şey yok bakın. Toprak tertemiz, organik toprak olduğu için onu bahçeme dökerim. Bugün sizlerle e, menekşemin toprağını değiştirdim. Her yıl olması gereken bu. Her sene menekşelerin topraklarını mutlaka ve mutlaka değiştirelim. Kendi e, her yılınki aynı toprakla büyütmeyelim menekşelerimizi. Aynı toprakla büyüttüğü zaman ona zarar veriyor. Çünkü her yıl değiştirelim mutlaka. Bugün menekşemi toprağını değiştirmesini sizlerle paylaştım ve saksısını değiştirdim. Her sene saksılarını değiştirmek gerekiyor çiçeklerimizi. Ee, o saksıdan bu saksıya geçirdim onu. Çünkü onda küçüktü ve şimdi daha çok bakın büyümeye başladı ve daha çok gelişecek bakın tomurcuklarına. Şimdi e, bunu büyük saksıya almam gerekiyor zaten.
Ee, nasıl toprağını değiştirdim, saksısını değiştirdim, bakımını yaptım. Şimdi onu evimin önündeki çama götürüp altına tabağını koyacağım ve çok fazla sulamayacağız. Menekşelerimiz az su istiyor, azar azar. Çok sulamak da onlara yararmıyor. Her gün her gün su dökülmez. Tamamen böyle toprağı kurumaya değil de hafif böyle nemli olana kadar e, suyu bitsin. Ondan sonra çiçeklerimizi suluyoruz arkadaşlar. Her zaman üst üste su dökmeyeceğiz. dört günde bir, beş günde bir e, bu çiçeğin şeyine bağlı, e, durumuna bağlı. Bugün sizlerle bu menekşemi paylaştım. Toprak değişimini ve diğer saksıdan bu saksıyı aldım, diktim. Bir dahaki videomda da bunu açtığı zaman ne kadar gelişti, ne kadar güzel oldu tekrar sizinle paylaşacağım. Bugünkü videomda bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.